yüzde yirmisi ile yüzde otuzunun toplamı yüz seksen olan sayı kaçtır? yüzde yirmi ile yüzde otuzu toplarsanız arkadaşlar yüzde ellisi yapar. yüzde ellisi yüz seksen olan sayının tamamı, yani yüzde yüzü kaçtır? Burada doğru orantı vardır. İçler dışlar yapılabilir. elli çarpı x eşittir yüz çarpı yüz seksen. elli ile yüz sadeleşirse x eşittir iki çarpı yüz seksendir. Cevabımız buradan C şıkkıdır. A sayısı B sayısından yüzde yirmi eksiktir. Yani B sayısına yüz derseniz yirmi eksi A'dır. A sayısı seksendir. Buna göre B sayısı A'dan yüzde kaç fazladır? Şimdi B sayısı yüzdür. seksenin üzerine yirmi eklersek ne olur? yüz yapar. Demek ki arkadaşlar seksenin üzerine yirmi ekliyoruz diyorsak seksende yirmi fazlasıdır diyebiliriz. Yani bu da x bölü yüz olacaktır. Sadeleştirirseniz bir bölü dört eşittir x bölü yüz, dört x eşittir yüz, x eşittir yirmi beş. Yani yüz sayısı seksenin üzerine seksenin yüzde yirmi beş fazlası kadar olacak diyebiliriz. Bakın buradan da seksen artı yirmiden yüzü sağlıyor. Cevabımız da B şıkkı. A sayısı B'nin yüzde yirmisine eşit. Aynı şekilde B sayısı da C'nin yüzde otuzuna eşit. B eşittir C çarpı otuz bölü yüzdür. Şimdi B gördüğümüz yere C çarpı otuz bölü yüzü yazabiliriz. A eşittir otuz çarpı C bölü yüz çarpı yirmi bölü yüzdür. Burada sıfırlar sadeleşirse bakın aşağıdaki yüzün bir tanesi gitti. A eşittir altı C bölü yüzdür. Yani A sayısı C sayısının yüzde altısına eşittir. Cevabımız da Bursa. A sayısı B'nin yüzde yirmisine eşit. A eşittir B çarpı yirmi bölü yüz. A sayısı C sayısının da yüzde otuzuna eşitmiş. Şimdi buradan arkadaşlar ikisi de A olduğu için B çarpı yirmi bölü yüz ifadesi C çarpı otuz bölü yüze eşittir. Bunlar birbirini götürdü. Sıfırlar gitti. iki B eşittir üç C'dir. Her iki tarafı ikiye bölerseniz B eşittir üç C bölü ikidir. Yani e, bunu elli ile genişletirseniz B eşittir yüz elli C bölü yüzdür. C'nin yüzde yüz ellisidir. Yani C'nin yüzde kaç fazlası derseniz tamamı yüzde yüzdür. Demek ki yüz elliden yüzü çıkarırsanız arkadaşlar yüzde elli fazlasıdır. Cevabımız E şıkkı.
Dikdörtgenin eni yüzde yirmi azaltılıp boyu ise yüzde altmış artırıldığında alanı ne kadar değişir? Şimdi arkadaşlar alanı için dikdörtgen ama ben bunu kareymiş gibi düşünüp on santimetreye on santimetre diyorum. Buradan alanı on çarpı ondan yüz santimetre karedir. Burada enini yüzde yirmi azaltıyorum. Yani onu yüzde yirmi azaltırsam yüzde seksene düşer. Buradan da sekiz santimetre olur. Boyunu yüzde altmış artırıyoruz. yüzde altmış artırırsanız yüzde yüz altmışı olacaktır. İki defa işlem yapmamıza gerek yok. Bu şekilde tek harekette boyunu bulabiliriz. Tekrar alanı bulmak isterseniz alan bu kez on altı çarpı sekizden yüz yirmi sekiz olur. Bakın alanımız ilk başta yüzdü. Şimdi yüz yirmi sekiz oldu. Demek ki yüzde yirmi sekizlik bir artış var. Cevabımız C şıkkı. A makinesinin ürettiği civataların yüzde ikisi, B makinesinin ürettiği civataların da yüzde üçü bozuktur. A makinesinde diyelim ki A tane ürettik. Bunların iki bölü yüzü bozuk. Artı B makinesinin de B tane ürün ürettiğini söyleyebiliriz. Bunun da üç bölü yüzü bozuk. Toplam A ve B makinelerinde üç bin tane civatamız üretildi. Bunların yüzdelerini topladığımızda yetmiş iki tanesi bozukmuş. Burada her iki tarafı yüzde çarparsanız iki A artı üç B eşittir yedi bin iki yüz. Şimdi biz burada denklem sistemi oluşturacağız. A'yı bulmaya çalışıyoruz. Bu ifadede arkadaşlar her iki tarafı eksi üç ile çarparsanız eksi üç A eksi üç B eşittir eksi dokuz bin. Peki neden böyle bir şey yaptık? Bakın üç B ile eksi üç B birbirini götürdü. iki A ile eksi üç A'yı toplarsanız eksi bir A olur. Bu ikisini toplarsanız eksi bin sekiz yüz. Eksiler giderse A dediğimiz makineden bin sekiz yüz tane civata üretilmiştir. Bunların hatalarını sormuş. Demek ki biz burada bin sekiz yüzün yüzde ikisini bulacağız. iki tane sıfır gitti. on sekiz çarpı ikiden cevabımız otuz altıdır. A seçeneğidir. Burada arkadaşlar her saniyede altmış dört megabaytlık dosya yükleyebiliyoruz. İçi boş olan otuz iki gigabaytlık bir tane belleğimiz var. Ekrana bakarsanız burada yüzde doksanı tamamlanmış. Geriye ne kadar kalmıştır? yüzde onu kalmıştır. yüzde onu otuz iki saniyede tamamlanacak. yüzde onu otuz iki saniyede tamamlanıyorsa tamamı yani yüzde yüzü on katı. Demek ki üç yüz yirmi saniyede tamamlanabilir.
Dosya yüklemesi tamamlandığında bellekte kaç gigabaytlık boş yer kalır? Şimdi saniyede altmış dört megabayt diyorsak üç yüz yirmi saniyede üç yüz yirmi çarpı altmış dört megabaytlık yükleme yapılabilir. Yani burada burayı şöyle yazabiliriz. on çarpı otuz iki çarpı altmış dördü iki üzeri altı gibi yazabiliriz. Buradan da on çarpı ne olur? Üstleri farklı, tabanları aynı olduğu için iki üzeri on bir megabayttır. Bunu şöyle de yazabiliriz. beş çarpı iki çarpı iki üzeri on bir megabayt. Buradan arkadaşlar tabanları aynı, yine üstleri toplarsanız iki üzeri on iki megabayttır. Megabayt ile gigabayt arasında böyle bir değişim var, dönüşüm var. bir gigabayt bin yirmi dört yani iki üzeri on megabayttır. Biz bu ifadeyi iki üzeri ona bölersek gigabayta dönüştürmüş oluruz. Yani beş çarpı iki üzeri ikiden yirmi gigabaytlık bir alandan bahsediyoruz. Şimdi bizim arkadaşlar burada toplam belleğimiz neydi? otuz iki gigabayttı. yirmi gigabaytı tamamlandığına göre, dosya yüklendiğine göre flash bellekte artık on iki gigabaytlık boş bir alan kalmıştır diyebiliriz. Cevabımız Bursa. Diyelim ki elimizde yüz x kilogram yaş çay var. Biz bunu fabrikaya verdiğimizde fabrika bunun karşılığında bize dokuz x kilogram kuru çay verebiliyor. Şimdi burada arkadaşlar buradaki kuru çayları dokuz x kilogram kuru çayı kilogramı yüz otuz T L'den satarsak on bir bin yedi yüz T L gelir elde edebiliyoruz. Sıfırlar gitti. yüz on yedi x eşittir bin yüz yetmiş dersek x eşittir ondur. Demek ki burada bizim yaş çayımız yüz çarpı ondan nedir? bin kilogramdır. Yaş çayın kilosu on iki T L olduğuna göre kuru çay almak yerine bin kilogram yaş çayın parasını almak istersek bin çarpı on ikiden on iki bin T L gelir elde edebiliriz. Cevabımız C şıkkı. Çaydanlığımızın üst bölümünün hacmi alt bölümünün hacminin yüzde altmışı kadardır. Alt bölüme yüz V derseniz üst bölümün hacmi buradan altmış V'dir. Burada üst bölümün yüzde yetmiş beşine dem koyuyoruz. Yani altmış V'nin yüzde yetmiş beşi sadeleşirse kırk beş V'lik demimiz var. Sonrasında alt bölümde yüzde sekseni sıcak su olacak. Yani buradaki yüz V'nin yüzde sekseni eşittir seksen V'lik elimizde sıcak su var.
Demlediğimiz çayı özdeş bardaklara her birinde yüzde yirmisi dem, dolayısıyla geriye kalan yüzde sekseni de sıcak su olacak şekilde bardaklara dolduruyoruz. onuncu bardağa geldiğimizde sıcak suyun bittiğini görüyoruz. Demek ki burada on bardak seksen V'lik suyu aldı. Her bir bardakta sekiz V su var. Yani yüzde sekseni sekiz V ise yüzde yirmisi bunun dörtte biridir. iki V'dir. Yani her bir bardakta iki V dem var. Burada kaç bardak çay oldu şu ana kadar? on bardak dedik. on çarpı iki V'den yirmi V'lik demi kullandık. Elimizde toplamda kırk beş V'lik dem vardı. kırk beş V'den yirmi V'yi çıkarırsanız yirmi beş V kaldı. Sorumuzu incelerseniz geriye kalan dem iki yüz elli mililitre demiş. Sadeleştirirseniz V dediğimiz değer on mililitredir. Burada bardakların her birine kaç mililitre dem konmuştur diyor. Bakın burada iki V demiştik. Dolayısıyla iki V'miz iki çarpı ondan yirmi mililitredir. Cevabımız A şıkkı. Toplamda diyelim ki yüz tane dizimiz var. Genel izleyici kitlesine hitap eden dizi sayısı artı on üçlü dizi sayısının yüzde yirmi beşi kadardır demiş. Yani biz buna x tane dersek artı on üçlü dizi sayısı da o zaman nedir? dört x'tir. Çünkü yüzde yirmi beş dörtte biri demektir. Buraya x tane dedik. Buraya da dört x tane dedik. Şimdi burada arkadaşlar on üç yaşından küçüklerin izleyebileceği dizi sayısı toplam dizi sayısının yüzde otuzu. Yani buradaki artı yedi ve genel izleyicilerin ikisini toplarsanız otuz olacak. Dolayısıyla burası otuz eksi x tane diyebiliriz. Şimdi artı on sekiz içerikli dizi sayısı artı yedilerin yüzde elli fazlası. Yani buraya da A diyelim. A eşittir otuz eksi x'in üzerine otuz eksi x'in yüzde ellisini eklediğimizi düşünelim. Yani ne olur? A eşittir otuz eksi x çarpı yüz elli bölü yüz yapar. Sadeleştirelim. beşe bölerseniz üç, beşe bölerseniz iki. Yani buradan A eşittir otuz eksi x çarpı üç bölü iki gelir. Şimdi hepsini toplarsak ne olacak? yüz yapacak. Zaten bu ikisinden otuz geliyor demiştik. Bakın burada otuz yazıyor. Yani buradaki A ve dört x'in toplamı da o zaman yetmiş yapacak. A yerine değerimizi yazalım. otuz eksi x çarpı üç bölü iki artı dört x. Şimdi payda eşitliyoruz. Şu üçü bir dağıtalım. doksan eksi üç x. ikiyi dört x'e çarparsak sekiz x bölü iki eşittir yetmiş. İçler dışlardan doksan artı beş x eşittir yüz kırktır. Yani x değerimiz buradan ondur. Bizim aradığımız artı on üç yani dört x'tir. dört çarpı ondan kırk yapar. Cevabımız E şıkkı.
İki farklı elektrik devremiz var. Birinde lambamız sarı yanıyor, diğerinde yeşil yanıyor. Lamba yeşil renkte ışık verirken tüketilen enerji miktarı, sarı renkte ışık verirken tüketilen enerji miktarından yüzde yirmi fazla. Yani burada arkadaşlar e, sarıda diyelim ki yüz x'lik bir elektrik harcıyorsa, yeşilde bunun yüzde yirmisi kadar, yani yüz yirmi x'lik bir enerji harcadığını söyleyebiliriz. Birinci elektrik devresi altı dakika fazla açık kalmış. Yani burada dakikamız diyelim ki t artı altı ise burada t dakikada enerji bitti. Birinci durumda ne dedik? yüz x enerji harcıyor dedik. T artı altı çarpı yüz x eşittir. İkinci durumda t dakika dedik. T çarpı yüz yirmi x'lik bir enerjimiz var. X'ler gider, sıfırlar gider. Dağıtırsanız on t artı altmış eşittir on iki t'dir. Buradan iki t eşittir altmış, t eşittir otuzdur. Yani buradaki elektrik devrelerinden ikinci elektrik devremiz otuz dakika açık kalmıştır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır.